Doğanın süsü kuşları hem devlet hem gönüllüler koruyor, besliyor.
Sayıları çok azaldı. Nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Bundan dolayı üretme istasyonumuz kuruldu.
Koruma çalışmalarını Tarım ve Orman Bakanlığı bünyesinde yürüten Şanlıurfa'daki Kelaynak Üreme İstasyonu'nda yetiştirilen kuşlar üreme dönemleri için doğaya salındı.
8 personelimizin özenli bakımıyla yetiştirilen kuşlarımız bugün üreme istasyonumuzun kafes bölümünden alınıp daha dış ortamdaki burada kayalıklarda gördüğünüz yuvalarına geçecek ve yılda iki kez yapılan uygulama gereği Haziran ayı sonunda da onları göçe uğurlayacağız.
Kelaynakların Birecik ilçesinin sembolü olduğunu belirten Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, özenli bakımla kuş sayısının her yıl arttığını vurguladı.
Geçen yıl uğurladığımız 45 kuşumuzun 17'si göç etti. Geri kalanları buradaki ortamı tercih edip göç etmeye yönelmediler ve şu anda da 277 kuşumuzu bugün kafesten alıp yuvalarına nakledeceğiz.
Kelaynakların doğayla buluştuğu etkinliğe Birecik Kaymakamı Mustafa Gürbüz, Doğa Koruma ve Milli Parklar 3. Bölge Müdürü Mustafa Gözel de katıldı. Bayburtlu esnafın örnek davranışı sayesinde ise doğadaki yüzlerce kuş besleniyor. Ahmet Özbek, kışın yiyecek bulmakta zorlanan kuşlar için 10 yıldır arazisinde arpa ve buğday yetiştiriyor.
8-10 yıldır anamın babamın kalan tarlaları ekip yabani hayvanları yedirmeye niyetlenmiştim. Yaklaşık bir 50 dönüm civarında tarla ekiyorum. Yaklaşık 8-10 ton civarında bir buğday alıyorum.
Duyarlı vatandaşın doğaya bıraktığı yaklaşık 10 ton yem, güvercin sürülerinin yanı sıra farklı kuş türlerini de bölgeye çekiyor.
Sabahleyin kalktığım zaman hayvanların geldiğini görüyorum ve bu hayvanları yediriyorum. Bu yaklaşık 8-10 yıl oldu. Devam ediyorum.
Hasadın tamamını kuşlara verdiğini söyleyen Özbek, özellikle kış aylarında yiyecek bulamayan kuşları beslemek istediğini belirtiyor.
Doğadaki hayvanların bizim memleketimiz kış olduğu için, çok da kar yağdığı için hayvanları düşünerek bu görevi devam ettirmeye çalışıyorum.
Hayatının sonuna kadar kuşları beslemeye devam edeceğini vurgulayan Ahmet Özbek, duygularını "Soğukta hayvanları yedirdiğim zaman çok mutlu oluyorum" sözleriyle ifade ediyor.